BayKripto YouTube kanalından hepinize merhaba dostlarım. Videoya geçmeden önce açıklama kısmına bıraktığım linklerden Telegram duyuru ve Telegram sohbet kanalımıza gelerek bizlere sorularınızı sorabilir, etkinliklerden daha önceden de haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda lütfen kanalımıza abone olup videolara yorum atmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım diyorum ve bugünkü airdrop'umuza geçiyorum. Bugünkü airdrop'umuz Funex airdrop'u dostlar. Şöyle reload app yapalım. Başka sayfada açılmış. Evet dostlarım, şu an bunu Telegram grubumuzda paylaşmadım. Ben bunu ilk olarak YouTube üyelerimize özel paylaşıyorum. Daha sonra Telegram grubumuzda paylaşacağım. Tüm katılımcılar kazanacak ve Bitmart'ta listelenecek. Bitmart'ta listeleneceğinin kanıtını da şöyle gösterelim dostlarım. Bitmart Exchange kendi Twitter sayfasından Funex'in Bitmart'ta yakında listeleneceğini gösterdi. Sizler de linkten kontrol edebilirsiniz diyerekten devam ediyorum. Öncelikle şuradan linkinizi girdiniz. Giriş yaptınız. Kayıt olup e-mail doğrulamasını yaptınız dostlar. Mobilden yapanlar masaüstü modunu kullanarak yapabilirler. Daha sonra Wallet'a basarak generate adresi seçin. Funex adresine şöyle Fundex değil Funex adresini seçin. Adresi kopyalayın dostlarım. Daha sonra verdiğim linkteki görevleri eksiksiz yapın. Verdiğim link bu olacak. Adres olarak yeni adresinizi yazın. İşlem tamam artık. Listelenmesini bekledikten sonra ve airdrop listelendikten sonra dağıtımlar yapılacak. Listeleme kanıtı da daha demin gösterdim Twitter sayfalarında. Şimdi ilk adım dostlarım. Ben size şöyle Funex Coin'e üye olmuştum. Şöyle hemen profilimize tıkladık bakın. Profilin üzerinde maile tıkladık. Yüklenmesini bekliyoruz. Arkadaşımızı nasıl davet edebiliriz? Invite friends diyoruz. Şimdi benden sonraki kişilerin nasıl adımlarla yapacağını ve sizin davet ettiğiniz kişilerin nasıl adımlarla devam edeceğini göstereceğim. Bu linkini kopyaladım dostum. Hemen indin aşağıya. Şöyle Google Chrome'dan bir tane dosya açtım. Hemen şöyle yeni bir sekme açalım sizler için. Evet. Linkimizi yapıştırdık buraya. Linkimizi yapıştırdıktan sonra yüklenmesini biraz bekleyelim. Evet dostlar, gördüğünüz üzere geldi. Buradan e-mail, şifre, şifre onayı, şuradan şartları kabul ediyorum. Ben robot değilim doğrulaması. Bunları yaptıktan sonra register diyorsunuz dostlar. Şuna basalım. Bu şekilde yeni bir hesap açıyorsunuz. Bir e-mail doğrulama kodu geliyor. Kodu girdikten sonra girişinizi tamamlıyorsunuz. Benim tıpkı buraya giriş yaptığım gibi. Şimdi diğer adımımız neydi? Bu hesapları açacaktık. Sonra e, mobilden yapılan masaüstünü falan filan kullansın, bunları geçtik. Wallet'a basarak generate adresi seçin. Şimdi generate adresi seçeceğimiz coin listelemesi olacağı için Funex yapacağız. Şimdi ben Funex yaptığım için sizden adresi nasıl alacağımı gösteremem burada. O yüzden başka bir coin'den nasıl adres alacağınızı şöyle göstereyim. Ne yapıyorsunuz hemen? Wallet'a basıyorsunuz. Wallet'a bastınız. Hemen yüklendi. Bakın ben de zaten hazır bir adres oluşmuş. Ben bunu Bitmart olarak adlandırdım. Mesela Funex'i bu varsayalım. Çünkü Funex'i ben yaptım. Ben yeni bir adres almak istiyorum. Şöyle deşi yapalım.
Şuradan hemen dostlarım generate adres diyorsunuz. Buraya account name'ini yazıyorsunuz. Ahmet yazın mesela. Create deyin dostlarım. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyorum? Hemen şu adresi kopyalıyorum. Bu adresi kopyaladıktan sonra ne yapıyorum? Size ikinci vereceğim ve dolduracağınız formu. Hemen bu linki giriş yapıyorsunuz. Bu adresi orada en son kısımda kullanıyoruz. Bu aklınızda kalsın. Şimdi ikinci linkimize geldik. İkinci linkte e, belirli e, görevler var. Ve yüz Funex Coin airdrop'u kazanmamız için ne yapacağımızı söylüyor. Diyor ki yirmi beş Funex Coin airdrop'unu kazanmak için Telegram duyuru grubumuza katılın ve bir şeyler paylaşın diyor. Blockchain hakkında. Ve bunu biz otomatik olarak doğru, e, manuel olarak doğrulayacağız diyor. Şimdi buraya bastık. Hemen şöyle reload app diyelim. Hemen gelsin dostlarım. Yükleniyor. Evet dostlar, gördüğünüz gibi e, grubumuza gruplarına katıldık bunların. Şimdi ne yapıyoruz? Bir blockchain hakkında bir şöyle bir yazı yazıyoruz. Yukarıdan yukarıdan kopyalayabilirsiniz, aşırabilirsiniz, sıkıntı yok. Bunu yaptık mı? Yaptık. Çok güzel. Şimdi diyor ki ikinci görev. Twitter'dan takip edin ve pinli tweet'in altına bize bir e, yorum bırakın diyor. Ben ne yaptım? Burada yazdığım yorumu aynısını oraya da yazdım. Şöyle tıkladık. Şuradan Twitter'ı seçtim dostlar. Zaten bizi direkt oraya yönlendirecek. Gördüğünüz gibi burayı bir takip edin ilk önce. Follow yapın. Şurası yüklensin be. Gördüğünüz üzere dostlarım hemen şöyle burada bu pinli tweet'i beğenip R T'liyorsunuz. Daha sonra buraya benim yaptığım gibi bir yorum yazıyorsunuz dostlar. Bu arada Twitter kanalımızda da beklerim dostlarım. Bakın şu şekilde bunu yazdık. Bitti mi? Bitti. Daha sonra da şöyle yapıyorsunuz dostlar. Funex Club slash yapıyorsunuz. Şöyle Telegram, e, Twitter adresimizin içine girelim şöyle. Dediğim gibi Twitter e, adresimiz yeni açıldı. Dostlar katılabilirsiniz. Burada da etkinlikleri paylaşıyoruz. Haberdar olabilirsiniz. Şöyle Funex Club slash ile aynı yazıyı paylaşın. Şimdi inelim. Diyor ki yirmi beş coin daha kazanın diyor. Instagram ve e, Instagram'dan takip edip bizi son postumuzu beğenin diyor. Şimdi son posta geldik. Instagram adreslerine bir gelelim. Gördüğünüz üzere ben burayı takip etmişim. Son post bu dostlar. Son postu da beğendik. Gördüğünüz üzere. Şimdi kanıta geçtik. Bakın. E-postanızı giriyorsunuz dostlarım. Funex'e kayıt olduğunuz. Daha sonra diyor ki community'de, yani Telegram'da veya Twitter'da bununla ilgili paylaştığınız, blockchain ile ilgili paylaştığınız yazıyı ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ne yapıyorsun dostum? Buraya geliyorsun hemen. Şöyle, sende Opera varsa Opera ile yaparsın. Anlık görüntü diyorsun. Şöyle şuraya al, paylaş, yakala de at. Bunu ekran görüntüsü, görüntüsü olarak buraya at. Telegram Proof da şu. Telegram'a kayıt olduğuna dair. Aynı şekilde bunu da böyle büyük bir şekilde kopyala. Şuradan şöyle al, yapıştır.
Daha sonraki görevimiz de Twitter Proof. Twitter'da da aynı şekil. Ne yaptın? Twitter'da takip ettiğine ve yorum yaptığına dair. Şöyle git dostum. Tweet and Reply'sa şöyle in aşağıya doğru. Sonra ne yapacaksın? Şöyle biz biraz bir tık küçültelim burayı. Daha görünebilir olsun. Aynı bu şekilde şöyle buraya alacaksın. Aynı buraya yapıştıracaksın. Instagram'da aynı şekilde yapıyoruz. Heh, şimdi son kısma geldik. Size en başta ne demiştim? Burada bir adres kopyalıyorduk. Create wallet yapıyorduk falan filan. Generate wallet oluşturuyorduk. Al bu adresi kopyala. En son buraya yapıştır. Funex adresini. Şurada bak. Ben bu adresi ne yapmışım adres book'ta? Kopyalamışım. Buraya yapıştırmışım. Şimdi gönder diyorsun dostum. Bitti. Bu kadar. Bunları yaptıktan sonra göreviniz bitiyor dostlarım. Videomuz bu kadar. Bu arada videoyu bitirmeden önce K Y C yapmayı da ihmal etmeyin. K Y C'nin adımını da şöyle göstereyim. Bitirmeden hemen. Ee, neredeydi? Şuradan profil setting'e basın dostlarım. Setting'e bastıktan sonra şurada K Y C adımı gelecek gördüğünüz üzere. Bakın, K Y C verification is in progress diyor. Ee, bu şeyi bekleyin, onaylanmasını bekleyin. İstiyorsanız formu ondan sonra doldurun dostlar. Ben şu an yaptım K Y C'yi, M Y C'yi. Ne istiyor onu da söyleyeyim. Kimlik ön yüz, kimlik arka yüz, bir de dilekçeli fotoğrafla kimlik fotoğrafı açıklıyor zaten. Nasıl yapacağınızı orada okursunuz. Videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilir. Aşağıda açıklama kısmına bıraktığım linklerden de kanallarımıza ve Twitter sayfamıza katılabilirsiniz dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenle kalın. BayKripto sizi seviyor.